Merhabalar dostlar. 20 Eylül 2024 18.25'te seans kapandıktan yaklaşık 15-20 dakika sonra Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Habere baktığımız zaman pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi şeklinde arkadaşlar özet bir bilgi geçilmiş ve bakalım hemen nedir ne değildir diye. Sermaye Piyasası Kurulu kararını uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi VBTS kapsamında B Söke arkadaşlar uzun zamandır düşüyor yanlış hatırlamıyorsam. CVKM'de arkadaşlar burada patron satışı söz konusuydu. Grand Türk arkadaşlar ve Coppola Pehol payları 23 Eylül 2024 tarihi işlemlerden 22 Ekim 2024 tarihli işlemlere kadar kredi işlemlere konu edilemeyecektir diyor arkadaşlar. Bakın burası önemli. Aslında küçük yatırım için çok önemli değil ama hissedeki hacimsel boyutun azalması anlamında önemli. Çünkü kredi işlemleri arkadaşlar biliyorsunuz ki insanlar parası olmadan hisse alabiliyor. Ne yapıyor? Aracı kurumdan kredi alıyor. Böylelikle arkadaşlar olmayan parasını aldığı zaman hisse düştüğü zaman sıkıntıya giriyor. Ani hareketler yapıyor. Tekrar elinden daha hızlı çıkarmak için bakıyor, zarar ediyor. Daha da düşürtüyor hisseyi bu sefer satmak için zararın neresinden dönse kârdır mantığıyla hissede ciddi hareketler söz konusu olabiliyor. Bu yüzden arkadaşlar hani küçük yatırımcıdan ziyade orta yatırımcı diyelim arkadaşlar. Böyle tahtacılar çünkü bu işi kolay kolay yapmaz. Orta yatırımcılar için arkadaşlar bir kısıtlama söz konusu diyebileceğimiz durum. Hayırlısı diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.